Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. Casehug'tayız. bin dört yüz yetmiş beş dolar bakiyemiz var. Bedava kasaları birkaç gündür açmıyoruz abi. Açalım onu ya. Bunu açalım mesela. Bedava on beş dolar. Bir de bunu yükseltelim abi. üç x'e deneyeceğim. üç x. Ver bakalım. Verdi mi daha? Yok. Şu upgrade'in anasını ölmüşünü sikeyim bu arada ya. Arkadaşlar sakın upgrade yapmayın sada. Neyse. Bu arada şuraya Türk gücü yazarak hem bedava kasa hem yüzde yirmi yatırım bonusu hem de bir dolar bakiye alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Kasa savaşıyla başlayalım. Bu şeylerimizden oldu lan? Hediyelerimizden oldu kanka. Bak on bin dolar da burada var ha. on bin dolarımız var burada. Bu bizim hediyelere bak yine çıkarmış amına koyayım birkaç tanesi. Thunderstruck. Thunderstruck da bayağı aldı. H O K Ya da bayağı aldı. Bunlar zengin adamlar galiba. Kaç kişi katılmış mesela oraya? yüz dokuz kişi. Güzel. Diğer insanların acaba çekilişlerine kaç kişi katılıyor ya? Merak ettim. Var mı şöyle? Mesela şu ünlü bir tane pezevenk vardı. Neydi adı? Onun çekilişi var mıdır? Ona bayağı kişi katılmıştır ama ya. Bakalım. Neydi adı? İsamu. Bak İsamu'ya bakalım. Onda var ya en az bin kişidir amına koyayım. Bizde yüz kişi ise. Nerede? İsamu yazalım bakalım. İsamu. Çıkacak mı? Aynen. İsamu orijinal mi? Orijinal. iki yetmiş beş, yirmi beş diyor. iki yetmiş beş ne alakalı lan? sekize bakalım. Katıla basalım. Nasıl yapalım? yüz yetmiş iki diyor kanka. Mevcut yirmi beş, on, otuz. Yeni mi acaba? yüz yetmiş iki. Çok yüksek değil bence ya. Beyler. Bir daha bakalım. iki buçuğa bakalım mesela. iki buçuk dolar. üç yüz var mı burası? üç yüz. Hmm. Ama iki buçuk sadece. Bizim yüz dolara. Bizim yüz yedi dokuz kişi var ve hani bu adamın milyonlarca takipçisi var kanka. Bak bunun üç yüz bir de iki buçuk dolar demiş. Bizimki beş dolar amına koyayım. Arasında bayağı fark var. üç yüz. Bir de bize bak. yüz dokuz. Vay be. Neyse. Savaş yapalım biz. Acaba o kaç dolar alıyor ya? Ne koyalım? Şuna başlasak mı? Bir tane şuna koyup başlayalım mı? Yapacak mı? Amına koyayım. <laughs> Hadi bakalım.
Nasıl ya? Nasıl amına koyayım ya? Bir de ses çok mu az, bana mı öyle geliyor? Şöyle yap. Şimdi şunu bir harcalayalım önce. bir milyon üç yüz var. Ver abi. Ver abi. Ver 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 ver. Ver abi ver ver. Daha çok. Güzel. yetmiş dört bin daha var diyor. Ver abi. Tamam. altı yüz yirmi dört dolarımız var. Şimdi hangisini satalım? Şunu sat bir abi. Ya şu kalsın. Bence şunu, bunu, bunu, bunu satalım ya. Şey kalsın abi, A W P kalsın. Bu arada hala hediye koymuş her şeyimiz var. Hak-, hakkımız var beyler. Haberiniz olsun. Hmm, koyarız yani. Ben biraz koyalım. Hah, şöyle. Buna indirim de gelmiş zaten. Şöyle başlayalım. Şu an zarardayız. Kazanmamız lazım bunu. İlkini nasıl kaybettik ya? yüzde seksen kazanma ihtimalimiz var abi. Kay- Ananın amı. Ne verdin abi? Neyse. Çok pahalı değil. yüz kırk yüz altmış olmuş bu arada. Zam gelmiş. Kaç tane kasa var? dokuz kasa. Şu an bayağı gerideyiz. Bu ne la? Royal mi? Adam bıçak çıkarttı. Bize niye hiçbir şey gelmiyor kanka? Baksanıza beşte sıfır yaptık amına koyayım. Son dört kasa. Bir Royal artık. Oha. Farka bak kanka. Ama eldiven verirse kötü. İyi bir şey yapması lazım. P N mi? Yok. Minimal bir mi? Yok, Will var amına koyayım ya. Bayağı gerideyiz beyler. Döner mi? Bir tane daha Royal atması lazım. Aha. Ama o da pahalı kanka. Kaybettik. Kaybettik. Aha. Kazandık galiba lan. Kazandık amına koyayım. Nice. Nice. Bir salaklık yapayım mı beyler? Beyler bir salaklık yapayım mı? Bir aptallık yapayım mı? Oh. Güzel. Nice abi. Karambit kalsın. Şunu sat. Şunu sat. Şunu sat. Kaç paramız var? altı yüz. Bu altı yüzü katlayalım ya. Şu kalsın. Karambitimiz kalsın abi. Ee, gel abi. O pahalı kasayı açmaya gerek yok beyler ya. Çok paramız varken açarız onu. Boş verin. O bin dolarlık kasayı. Kaç tane açabiliyoruz? beş yüz doksan dört paramız var. Bir tane daha açar mıyız? Açarız. Şöyle koyalım. Bunu da kazanmamız lazım abi. Şu an bir bir amına koyayım. Benim kazanma ihtimalim de seksen. Bunu da kazanmam lazım. Ha, bu Jorgo'yu tokatlıyor zaten. Bu Jorgo da ünlü bir galiba. Ona da bakarız şimdi. Var mı çekiliş falan diye.
Okey. O bizimki minimal bir la. Nice abi. üçte üç şu an ha. Ama iyi bir şey at ki. Adam çevirmesin. Vay ananı sikeyim. Herhalde şu sitede bu eldiveni en çok ben çıkarmışımdır ha. Benden fazla çıkaran yoktur. Adam çevirebilir bu arada beyler. Bir tane öyle bakar. Ki çeviriyor da zaten baksana. Aramızda <coughs> aramızda yüz otuz dolar fark var. Aha. O da kalmadı artık. kırk dolar fark var arada amına koyayım. Kazandık. Nice. Bu sefer yükseltmeyeceğim abi. Kaç oldu? dokuz yüz oldu. Güzel. Bir daha girelim. Bu sefer beş tane gireceğim. Bunu kaybedeceğim diye düşünüyorum çünkü. Hadi bakalım. Bunu da kazanırsak katladık galiba. İlk kasa biraz şey oldu, kötü oldu. Ne verdin? Vay senin ananı sikeyim ya. Gerideyiz amına koyayım. Hala gerideyiz. Kaybettik galiba. Aynen. Bak demiştim bunu kaybedeceğiz diye. Bunu kazanırız herhalde ya. Böyle sağlam bir girelim. Yine Jorgo geldi. Şuna bak. Adam bir de bıçak çıkarıyor amına koyayım. Güzel. Oğlum. P N versene ya. Güzel ama o da pahalı çıkarttı. Şu an eldiven falan verirse hala önde olacak galiba. Ne bu? Wilbur mu? Minimal bir mi? Minimal bir. Öndeyiz. Güzel. İyi abi. Oğlum şunun F N'sini at ya. F N'si iki yüz dolar kanka. Nice abi. Yendik galiba herhalde ya. Çok güzel bir şey çıkarmazsa, royal çıkarmazsa yendik. Hayda. Gerçi bizimki de pahalı lan. Değil mi? Hayda. Öndeyiz de çok yakın. Bir daha royal çıkarırsa kaybettik. Yendik. Oh. Nice. Sat abi. Güzel. bin iki yüz dolar. Başladığımız paraya geldik. Üstüne bir de karambit şeyimiz var. Ototronimiz var. Şunu sat abi. Şu var bir de. Şunu size veririm. Şunu da size veririm. Şunu bunu satarız herhalde. Battle Scale çünkü gerek yok. Ruby kalsın. Prince kalsın. Hydra kalsın. Güzel güzel. Şu an çok iyiyiz. Bir tane daha girer miyiz? Son zamanımız var mı? Bir tane şey yapalım ya. Nerede? Şuradan iki tane koyalım. Öyle girelim.
Genelde o bizim kasa hariç diğer kasalar kötü de. Bir deneyelim şansımıza. Aha. Adı adamı da giyiyor hatta galiba. Load'una göre değişir de. Onunu sikerim. Nice. Phase iki bir de. Pembe olan. Kazandık. Oo, iyi ödedi. Çok iyi ödedi lan. Baksanıza. yüz yetmiş verdik. sekiz yüz ödedi amına koyayım. Şunu satmak istemiyorum. Kalsın o. Diğerlerini satalım. Şimdi şunu sat. Şuna gerek yok. Şunu size veririz. Kalsın. Çok iyi. Çok iyiyiz beyler. Baksanıza. Paramız da iyi. Video da on dakika oldu. Çok güzel bir video oldu ha. on iki bin dolar oldu bakın burası. Başladığımızda on bin miydi neydi? Şu nasıl? Çok sevdiğim bir bıçak bu arada. Stiletto'yu çok seviyorum. Durur bir. Bayağı iyi yani. Neyse kapatalım ya. Kendinize iyi bakın beyler. Allah'a emanet.